Hazreti Ömer'in hayatı, adaletin simgesi. Tarihin tozlu sayfalarında öyle isimler vardır ki, sadece bir döneme değil, çağlara damga vurur. Onların hikayeleri, sadece bir yaşam öyküsü değil, aynı zamanda adaletin, cesaretin ve liderliğin destanıdır. Bugün, İslam tarihinin en parlak yıldızlarından biri olan, adaletiyle nam salmış Hazreti Ömer'in hayatına bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazreti Ömer, Miladi 584 yılında Mekke'de doğdu. Adiyy kabilesine mensup, Kureyş'in önemli ve sözü geçen ailelerinden birindeydi. Müslüman olmadan önce güçlü fiziği, mertliği ve kabileler arası meselelerdeki hakemliğiyle tanınırdı. Güreş, binicilik gibi konularda yetenekliydi. Toplumda saygı gören, ancak o dönemde yeni yayılmaya başlayan İslam'a karşı sert bir duruş sergileyen biriydi. Ta ki o güne kadar. Kız kardeşi Fatıma ve eniştesi Said bin Zeyd'in Müslüman olduğunu öğrendiğinde, öfkeyle evlerine gitti. Ancak orada duyduğu Kur'an ayetleri, kalbindeki buzları eritmeye başladı. Taha suresinden okunan ayetler, onun ruhunda derin bir etki bıraktı. Bu an, İslam tarihinde Fatih-i İslam, İslam'ın Fatihi olarak anılacaktı. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu, Müslümanlara büyük bir güç ve cesaret verdi. Hazreti Peygamber ile birlikte Müslüman oluşunun ardından hicretin açıkça ve cesurca yapılmasına öncülük etti. Mekke'den ayrılırken Kabe'yi tavaf edip Kureyş'e meydan okuyarak İslam'ın gücünü gösterdi. Medine'ye hicret ettikten sonra, Hazreti Peygamber tarafından Ensardan Utban bin Malik ile kardeş ilan edildi. Bedir, Uhud, Hendek gibi önemli savaşlarda gösterdiği kahramanlıklar ve stratejik zekasıyla öne çıktı. Hazreti Peygamber'in en yakın sahabilerinden biri olarak her an yanında oldu. Aynı zamanda vahiy katiplerindendi ve önemli kararlar alınırken fikirlerine başvurulan, isabetli görüşleriyle bilinen bir danışmandı. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra halife seçiminde kritik bir rol oynadı ve Hazreti Ebubekir'e biat etti. Hazreti Ebubekir'in hilafeti döneminde en büyük destekçisi ve baş danışmanı oldu. Ridde savaşları gibi zorlu süreçlerde kararlılıkla yanında durdu. Bu dönemde dahi adalete olan düşkünlüğünün ve halka hizmet anlayışının emarelerini gösterdi. İslam devletinin ilk adımlarında adaletli yönetim anlayışının temelleri atılıyordu. Miladi 634 yılında Hazreti Ebubekir'in vefatından sonra vasiyeti üzerine halife seçildi. Müminlerin emiri unvanını ilk kullanan kişi oldu ve bu unvanla İslam tarihine geçti. Hilafeti döneminde Sasanilerin ve Bizans'ın yenilgiye uğratılmasıyla İslam İmparatorluğu hızla genişledi. Özellikle 637 yılındaki Kudüs'ün fethi, onun liderliğindeki barışçıl teslimiyetle gerçekleşti.
Kendi eliyle şehrin anahtarlarını aldı ve Hristiyanlara verdiği ahidname, İslam'ın hoşgörüsünün en güzel sembollerinden biri oldu. Mısır, Suriye, Irak ve İran'ın büyük bir kısmı fethedildi. Hazreti Ömer, sadece bir komutan değil, aynı zamanda büyük bir devlet adamıydı. Askerlere ve devlet memurlarına maaş bağlamak için divan sistemini kurdu, devlet hazinesi ile mali sistemi düzenledi, bağımsız yargının temellerini oluşturan kadılık teşkilatını kurdu ve İslam tarihinin önemli dönüm noktası olan Hicri takvimi başlattı. İlk polis ve posta teşkilatlarını kurarak devletin işleyişini güçlendirdi. Kufe, Basra, Fustat gibi yeni İslam şehirleri kurdu. Hükümdarlığı döneminde adaletiyle meşhur oldu. Kim olursa olsun, hukuk karşısında eşitliği gözetti. Dicle kenarında bir kurt kuzuyu kapsa, adalet Ömer'den sorulur, sözü onun adalet anlayışını özetler. Lüks ve israftan kaçınarak sade bir hayat sürdü. Fakirlerin ve ihtiyaç sahiplerinin durumunu bizzat kontrol etmek için geceleri Medine sokaklarında tebdili kıyafet gezerdi. Önemli kararlarını danışma ile alırdı. Dünya malına değer vermemesi, sade bir hayat sürmesi, zahitliği ve tevazusuyla tanınırdı. Halktan birinin yanlışını düzeltmesi, halifenin de hesap verebilir olduğunu göstermesi gibi çarpıcı anekdotlar onun adaletini gözler önüne sererdi. 644 yılında, bir köle olan Ebu Lülye tarafından sabah namazında şehit edildi. Vefatından sonra halife seçiminde titiz davranarak şura mekanizmasını işleterek gelecek halifenin belirlenmesini sağladı. İslam medeniyetinin kurucularından biri olarak kabul edilir. Adaleti, devlet adamlığı, cesareti ve takvasıyla Müslümanlara örnek teşkil eder. İslam'ın yayılmasında ve kurumsallaşmasında eşsiz bir rol oynadı. Hazreti Ömer'in mirası adalet, eşitlik, tevazu, devlet aklı ve cesarettir. Hayatı, sadece bir halifenin değil, aynı zamanda bir medeniyetin ve insanlığın adalet, liderlik ve ahlak arayışının da öyküsüdür. Onun hayatı, günümüz dünyasında dahi bizlere yol gösteren, ilham veren bir ışık olmaya devam ediyor. Adalet, eşitlik, tevazu, devlet aklı ve cesaret. Bu değerler, onun adıyla birlikte sonsuza dek yaşayacaktır. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız.